Herkese merhaba arkadaşlar. Video sizlerleyiz. Bu video sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi benim kulübe de girmem gerekiyor şuradan. Hemen. Tamamdır. Hemen arkadaşlar başlayalım. Savaş topu haritası da bastırlık. Tamam, olur. Hemen girelim. Son zamanlarda on dakikalık videolar atıyor, at, atıyorum. sekiz, on, on üç falan filan öyle geziniyoruz. Şöyle. on seviye bastırla da iyi oluyor. Allah. Orada bayağı bir oyaladım onları.
Annem sen burada mısın?
Video çek.
Tamam.
Attı mı? Atamadı. Şu an aldım onu. Onların üzerine atacaktım ben. At bana, at. At bana. At bana. At. Atsana oğlum. At bana, at. Atla at. Bak ya, hıyara bak. At bana la, at bana. At bana. Ya bir türlü atmıyorlar ki ya. Bencil oynuyorlar benimkiler. Hop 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 aldım adamı. At bana, at. Bu sefer vallahi şey yaparım ha. Protesto kuruyorlar ama. İyi oldu sana. Bencillik yaparsan öyle olur. Yardıma da gelmiyorlar ha. Hep bütün eller iki dakika sürerse çok sıkıntı çıkarıyor. Brawl Stars videoları on dakika olacak arkadaşlar. Haberini de vereyim onu. Alamazlar beni, attık. Tam sekiz. Oo. Ben neden Ender'e o dedim ki? Of! Süper Ender olsaydım bari be. Arkadaşım ne oluyor?
Yine melodi geldi bize. Melodiler nasıl bu kadar fazla ya? Nasıl bu kadar fazla şey kasıyorlar abi? Kredi kasıp melodiyi alıyorlar ya da nasıl bu kadar fazla para yatırıyorlar oyuna? sekiz yüz lira melodi paketi. Ah be. Willow'un ultisi çok iyi bu arada. At. <laughs> Pirocisi kendi. <laughs> Tamam attı onu ya, attı artık. Ya mal melodi ya. Gerizekalılar. Top bana hediye ettiler resmen. Bastırla oynuyoruz ha. Hemen tek yine yeni ele girelim. Böyle böyle karışık Toca Life World Brawl Stars tam burada karışık karışık gelecek arkadaşlar. Siz sorun etmeyin videoları. Hadi hızlı. Ah girmedi. Yani şu an şuradan hop attım. Son anda girdi ha, ölmeden. Yüz canlı. At bana at. Atayım at. Güzel. Bir buçuk dakikada falan hallettik. Şey geldi galiba. Geldi mi? Aa. Tamamdır. Star hediyesi. Tamamdır. yüz star <coughs> yüz star drop hediyesi çekemedim arkadaşlar.
O yüzden ya onu keşke çekseydim. Bir anda aldım böyle. Ani oldu. Oradan da iyi şeyler geldi. Dört efsanevi falan geldi orada da. Aa. Aksesuarımı kullanıp gittiğim dedim de içimden. Görmüştüm aslında o bulun oraya gittiğini. Allah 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 Allah. Lan nasıl? Oha. Abi şu melodi çok tehlikeli ya. Alırsınız onu, alın. Dördon. Aa! Giriyordu ya. İki katın vuruyorum. Ha, dislike neymiş? He? Girdim bir yerine. O dislike. Oh, bizim bir yerimize girdi dislike. Aa, girmedi. Bu elden sonra kapatıyorum arkadaşlar. Öyle böyle gelecek. Hedefimiz yedi bin yüz elli kupa. Melodi için. Leon için de ama Melodi'ye döndü. Artık şu yeni karakterler kredi ile değiştirilebiliyor ya. Farklı karakterlerle. O çok iyi ya. Oh. Melodi'nin üç ultisi keşke olmasaymış. Buna can bastı o. Şu an on üç saniye var, hadi. Hadi atarız onu. Atarız atarız. Atamayız atamayız. Carl geldi. Carl geldi. Çok soğuk o Carl'ı almak. Az vuruyorsun bir de yani iki bin vurmakla o Carl bir de çok hızlı geldiği için çok sıkıntı, sorun çıkartıyor. Ben şunu şöyle aldım. Allah! Hadi lan, atar mısın onu? Attı mı? Ah be. Atamamış. Hayır be. Attılar. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz. Seviyoruz. Bay bay.